Gideyim şuradan. Allah! Önümde çıktı lan direkt. Allah Allah Allah. Bakayım şuraya wrench var, gereksiz. Artık giymiyorum. Bak ya, donuyor ya. Asansör sayısını bilmiyorum ya. Playhouse çıktı lan. Ben bunu şuraya atayım. Şuralara bakacağım. Neler var. Şimdi buradan bir şey çıkmazsa çarkı boşuna mı açmış oldum? Boşuna açmış oldum. Bir şey çıktı ama gereksiz. Bak bak, asansörün oraya gidiyor, seslere bak. Motor var. Bak bağıracak şimdi, arkasını dönecek. He diye bağıracak şimdi. Hadi görüşürüz. Şimdi hangisi çıkarsa o bombadır, Granny'nin götüne girsin o yanlışsa. Adamsın lan, doğru çıktı. Harbi oğlum, şansa bak. Gideceğim şeye. Karpuzun şeyini gideyim işte ya. <laughs> Granny geldi oğlum. Korktum. Harbi çok korktum. Granny geldi lan. Hadi yürü git ya. Tamam git ya, bak orada bak. Orada bak kim var bak. Bak orada. Hadi orada ben varım hadi. Ya gideceğim yoldan gitme işte. Orospu. Korktum ya. Harbi korktum ya. Anahtar sesi neydi lan? Bas bas bas, o beni görmeden bas. Oha sıçtı. Bas. Bas bas hadi bas. Padlock ya, efsane.
Tam Ez görmedi. Bas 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 bas. Tam Playhouse almaya gidelim şimdi oradan. Video uzun olacak ya. İlk videomda. İlk mobil oyun videom işte. Granny. Playhouse aldım buradan. Basayım gideyim şimdi ben. Şuradan atla. Tam ben Playhouse açmaya gideyim. Şuraya gidelim. Lan kalk. Buradan dolanacağım. Şuradan. Basayım ya. Bu arada Playhouse'la ilgili yeni bug göstereceğim. Ya ikinci bug. Bak, tam içeri girerken ayağa kalkıyorsunuz, sonra böyle oluyor. Yani ne olmuş oluyor? Senin ben spark plug'unu var ya. Ben yokum burada, hadi git. Hadi git, ben yokum burada. Bak bak nasıl oyun oynatıyorum bak. Sen niye gel? Ama şunun silahla burası var ya. Ya harbi öldüreceğim ben buna. Gitti. Kedi sesleri gelmişti. Ben tornavidayı alacağım. Kanalizasyona ineceğim. Oradaki kanalizasyondaki şeyi açacağım. Bak ne yapıyor orada bak. Ağzı ası. Görmedim al ya. Gidelim bakalım ne. Örümcek nerede lan? Bak bir anda önüme çık. <gasps> Allah. Abi korkuyorum ya. Oğlum bir de sesi buradan geldi. Size nasıl geliyor bilmiyorum. Safe ya. İçinden bok gibi şey. <gasps> Ananı. Korktum lan. Şerefsiz öyle çıkıyor mu? Oğlum bu benim peşimi bırakmıyor. Ya harbi git. Git ya. Gördü ya. Gene gördü ya. Terbiyesiz. Hadi gördü. Ne oldu? Yakaladın mı? Hadi gel. Gel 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 gel. Gel bak. Ne oldu? Abo. Terbiyesiz. Ayıp ya. Ayıp ya. Dur, Granny buraya gelsin. Yolunu uzatsın şimdi. Ben de geleyim buraya. Şimdi var ya söveceğim. Ana bacı söveceğim burada. Lan. Nerede bu kod, nerede? Bu kod. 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 Nerede yani? Nerede olabilir? Bu kod oyunda nerede olabilir?
Şu Granny'yi öldüreyim de rahat edeyim ya. Ver silah nerede? Burada. Gel şimdi gel. Gel gel. Gel sen gel. Gel oğlum gel. Gel deli ettin beni gel. Kod nerede oğlum? Yerini söyle lan. Kod nerede lan? Bak bak bak. Ölüşe bak. Şu ölüşe bak. Oğlum bir delirtmeye yarar lan. Lan bir de kod kaldı o. Kod nerede? Bir nerede? Ben kodu bulayım. Göstereceğim. Granny uyanmış bir de beni görüyor ya. Harbi silah yok. Silah diyorum. Kodu yok. Hem benim silahım nerede yani? Dur şunu peşimden kovalattırayım ya ben. Silah şuralarda bir yerdeydi ya. Sen beni nereden görüyorsun ya? Sen beni nereden görüyorsun ya? Allah'ım. Kodu buga mı girdi? Gel lan gel gel. Hayır. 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 Hayır Testo Taylan. Ne? Terledim lan. Çok sıcak oğlum hava. Bunun kod nerede lan? Acaba bunun içinde mi lan? Ya bence orada ya. Harbi bence orada ya. Eğer buradaysa ben var ya malım, orayı açmadığıma var ya. Pişman oldum. Eğer oradaysa. Hadi at. Hadi koş. Şu silahı al artık ya. Ne mıy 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 mıy. Oğlum ya. Haydi artık. Abi 3.40. Ha, saate bak ya. Hemen 3.19'da başladım. 3.46 oldu saat ya. İnşallah orada ya. Gideyim bakayım, inşallah oradadır ya. Eğer orada değilse yani ne bileyim. Burada değil. Ya burada da değil. Nerede lan? Şerefsiz Granny. Korktum lan, korktum. Korktum. Kalp krizi geçiriyordum. Oğlum bak gece gece bağıramıyorum da ya. Of, gözüm. Ananı satayım. Siktir git silah ya. Tahmin ettiğim yerde olabilir bence. Kanalizasyonda tahmin ettiğim yerde.
Dışarıdan garip garip sesler geliyor. Dışarıdan. Bakayım, arkamda yok zaten. Bakmıştı. Burada mı? Burada da yok. Yemin ederim ki burada da yok. Ya bir de sen eksiktin ya. Bir sene eksiktin. Hay etini ya. Sen bana şeyi vereceksin. Nerede oğlum? Nerede, kendimi mi öldüreyim? Oğlum. Değil mi ya? Oğlum her yeri aradım. Eğer buradaysa bitirmiş sayarım. Ben bitirmiş sayarım. Bana bitirmiş sayarım. Tuzak kurmuş, öldüm. Ya tuzak kurmuş, tuzak kurmuş. Ya abi. Ya intihar mı edeyim? Ne istiyorsunuz lan benden? Ya kafamı... Bak senin ben var ya. On bıktım ya. Kodu yok ya, kodu yok. Nerede ya? Burada da yok. Al işte. Senin var ya. Senin ben var ya. Senin ben var ya. Senin ben var ya. Ya orul orul bir orman çocuğusun lan sen. Reklam çıkıyor, bir de reklam çıkıyor ya. Oğlum ne oldu buna? Bana ne oğlum, bu ne? Hemen Granny oynamak istiyorum. Bu ne? Brawl Stars mı? Ne? Delireceğim ya. Harbi delireceğim ya. Ya oğlum ya. Ya. <laughs> Oğlum kodu yok. Kodu bir daha bulamazsam bitirmiş sayarım bu arada. Harbi bitirmiş sayarım. Bana ne? Bana ne? Oyunda bug yapmasaymış bana. Oğlum sen ne ara geliyorsun ya? Ne ara geliyorsun ya? En üstte mi acaba? Şurada mı? Burada da yok ya.
Burada da yok ya. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Nerede oğlum? Nerede? Nerede? Harbi kod yok. Or. Or. Kalk kalk. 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 Koş. Bitirmeyi deneyeyim. Bitmiyor. Oyun bitmiyor. Kod nerede? Dur, kod nerede? Kodu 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 ver bana. Bak nereden? Oğlum bu bana fake atmaya başladı. Oğlum harbi kod yok. Yemin ederim kod yok. Nerede bu kod? Kod yok. Lan sen kodu ne yaptın? Sakladın mı ben alamayayım diye? Şerefsiz. Or. Çocuğu sen. Burada da yok. Ya oğlum gece saat kaç oldu? Lan video hayvan gibi uzadı. Hayvan gibi uzadı ya. Oğlum kod bu ya. Ben mi göremedim? Nerede ya? Bakılacak her yere bak. Her yere. Ama şu tabloların arkasına mı bakayım, ne yapayım? Ben şimdi söveyim mi? Söveyim mi şimdi? Ya. Ya oyun. Ya ananın. Oğlum ben buraya bakmıştım zaten. Harbi bakmıştım. Oğlum Master Key yok şimdi. Buradaymış. Oğlum ya. Ya oy oy oy. Bu ne ya şimdi? Ayıp ya. Neyse bu kadar da, bay bay.